<laughs> Anne ya, ben sana ne yapacağım? <laughs> Of ya, şimdi bir yakamıyorum. İlk önce abim, sonra ablam, sonra kardeşim, sonra baba. Niye gittin? Niye gittin? <laughs> Şimdi yakamıyorum. Galiba yeni bir ev bulana kadar yerlere gideceğim. <laughs> Ben de gideyim artık. Yeni bir ev bulmaya. Anne ya, seni bırakamıyorum. Üf. Bu ülkede zaten her yer adalet. Hep güzel hep hep. Niye ben bu ülkeye düştüm ya? <laughs> Zengindik anlamı. Ay fakirdik yanlış oldu. Ne zengini ya. Zengin olmayı seviyordum zaten. <laughs> Neyse ben de çöp kutusundan kartonlar bularak hem kendime ev yapayım. Ama çöp kutusu çok uzakta ya. Koş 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 bitmez. Hı. Of çok yoruldum. Ama koşmam lazım. Zaten küçüğüm, küçükken çok hızlı koşulur değil mi yani? Zıplayayım giderken. Nerede bu çöp kutusu ya? Şurada. Şöyle. Üzerine karton çok bulunuyor. Biz fakirken aman aman ev yapıyor. La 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 la. Hop. Hı, şöyle şurada bayağı bir var ya. Oh be. Sonunda kaç saattir ev yapmak için uğraşıyorum ya. Çekiç bulamadım. Çöpten bir ton şey buldum. Allah'tan yiyecek vardı ya. Üf. Ama hep kola annem kola yeme demiş, içme demişti. Yeme ya, benim aklım gitti herhalde. Üf. Ya. Ne yapsam bilmiyorum ki. Sabaha mı uykum geldi? Annem sabah uyuma demişti. Ama uykum geldiğinde tabii ki de uyuyorum. Durduk yere yatağa da yatmamızı ister. Ha? Ne oldu lan? Seli yapıyor ya. Üf ya, bıktım. Ah, uyuyayım ben de. Ne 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 ne. Bir saat sonra. Ay. Ne oldu ya? Ha?
Ay, yiyeceklerim çalındı sandım. Neyse ya, bir dışarı çıkayım, hava alayım biraz, sıkıldım. Bir saat sonra hay eve gideyim bari. Çok yoruldum. Evim nerede? <gasps> Evim çalınmış. Ne yapacağım ben, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben? Aa! Artık kendi başıma bir ev bulacağım. Ya çok acıktım. Acaba şeyden bir yemek mi alsam? Payım da yok mu ya? <laughs> Bakkal amca merhaba. Ya benim payım yok da. Buradan bana bir yiyecek verir misin? Ama amca lütfen. Annem öldü, sen beni bilmiyorsun. Ah, teşekkür edeyim. Yok, annem abur cubur yeme demişti. Aa, annem hala yaşıyor ki. O benim kalbimde yaşıyor bir kere ya. Onun dediğine uymazsam çok üzülür. Aa, şu sudan alayım. Yeter mi? Daha bir şey daha almadım. Of bakkal amca sen de mi ya? Maalesef bunu yapmak zorundayım. <gasps> Kaç! Kaçmam lazım. Yiyecek çaldım. Ama ne yapayım, orada sadece suyla mı yetineceğiz? Gece zaten annem gece yat demişti ama kaçmak zorundayım anne maalesef. Ay, Glaze atlayayım. Ama orada da durduk yere giymemi istemez annem. Buldum buldum mu? Metro. Metrodan bir yere gideyim. Ya. Kaç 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 kaç. Şuradan şöyle kalkayım. İzimi kaybetmem lazım ona. Maalesef. Ah. Ay. Ah, canım çok acıdı. İzimi kaybettim galiba. Canım çok acıdı ya. Şuradan bir yardım istemeye çalışayım. Kaç! Kaç kaç kaç. Orada beni şikayet ediyor.
Hemen önünde uydurmam lazım. Avukat iyi neredeydi buradan? Maalesef ama bu tehlikeli isteye ben... Hakim Bey, Hakim Bey. Annem ölmüştü. Bunu yapmak zorunda. Bakkal amca sadece su verdi. Ben açlıktan ölmeyeyim diye elma aldım. Ama. <laughs> Üf ya, hapishaneye götürüyorlar. <laughs> Ama hakim bey bir elma için... Tamam. Hakim bey ne olur. Hayır, niye elma çalıyorsun? Annem ölmüş. Çok açlıktan ölecektim neredeyse. Kendini çöpten bulsaydın. Şunu tutuklayın polisler. Ama hayır ya. Üf. Bırakın beni, bırakın. <clears throat> İlk önce suç hesaplatacaksın. <clears throat> Tamam. Ah, ah. Gidin lütfen. Merhaba. Evet. Benim suçum elma çalmak. Çünkü annem ölmüş, açlıktan ölüyorum sadece bir elma için. Bunlar yapılır mı? Sus. Bana sesini yükseltme. Yoksa seni gebertirim. He. Bak çocuk çocuk demem ki. Kız falan demem, döveyim. Bu yanın içinde seni. Tamam. Beni istediğiniz şey yapın. Çocuk olduğun için seni 9 ay boyunca orada tutacağım. Ama bir elma için ya. <laughs> Zaten burada annem olsa ne yapardı biliyor musun? Biliyor musun ne yapacağını? Hemen arkaya koyup kendisini tutuklatırdı. <laughs> Ya lütfen ya. Götürün şunu. Sus. <laughs> Tamam. <laughs> Vay acıyım, çok yoruldum. Hayır. Katlanacaksın. Şu kağıttan alayım ya. Alınmıyor da ya. <laughs> Ağlama ağlama. Pis. Şunun kelepçelerini çözün. Güzel. Tıkırt. Getir şunu. Ağla sen de artık.
Zaten orada adamımı için kendimi <laughs> zor tutuyordum. <laughs> Kelepçeleyim ne olacak? <laughs> Gittiler ya. <laughs> Kelepçeleyim kaldı ya. Getir soya getir. Şuraya bir. <laughs> Tamam. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Çok yardım ettiniz. <laughs> Ya götürmüyorsun ya ya ya. <laughs> Bir saat sonra. Yönetmenime söylesi diyeyim. Ay. Ne oldu ya? Hı? En son ne oldu ya? Ha, kaç saat geçmiş saydan saat de yok ki. Şurada saat var, bakayım. En son saat 2'ydi. 3 olmuş, bir saat uyumuşum ya. Üf. Tamam. Açın suyu gelsin. Açın dedim. Ha. Aa, ellerim acıyor, bırakır mısınız? Bırakmayacağız. Üf, ama ellerim çok acıyor. Biraz hızlı mı gitseniz diyor. Nerede ya bu yemekhane? <gasps> Koş koş. Yemekhane. Kaç kaç. Kaç kaç. Ah. Düştüm. Tamam tamam. Allah. Ellerimi mi boğacaksınız? Pis. Üf, canım çok acıdı ya.
Hapishaneyi görürsün sen kaçmak neymiş. Görürüm. Merak etme. Tıklanan bir çocuk mu? Otur şuraya hemen alsın. Pis kez ne aldı acaba? Elma çaldım elma. Bir de kaçtı. Cidden mi? Yok, buraya gelirken kaçtı. İyi o zaman ya. Su. İyi o zaman. Sana yemek yok bugün. Git mısır mısır ağla, biz kaçanlara yemek vermiyoruz. Ne? Ya ama bu akıyor. Sessiz bir odada ağla bak. Tamam. <laughs> Gidiyorum ben. Burası banyo mu? <laughs> Dur ya. Sessiz bir yerde alsın. Ağlayacak bir yer yok ki. <laughs> 20 dakika sonra. <laughs> Hiç almayı bırak da hapishaneye gireceğiz. Yürü. Yürü. Sadece elma yiyeceksin orada. <laughs> Tamam. Kaçarsan diğer 2 gün hiç yemek yok. Tamam. Hop şöyle. Üf ya. Nefret ediyorum. Ya bir elma çaldım diye hapishanede yaşıyorum. Ama Allah'tan iyi. Ev bulmaktan iyi. Ev bulmak kaç yıl sürer? Ya da kaç ay, kaç gün ben de bilmiyorum. Birkaç hafta sürer. Bunu size yapmayacaksınız değil mi? Oh be, atladım. Tamam, geç şuraya geç. Üf ya, uf ya, susuzluk bu. Allah'tan sanmadığım suçsuz yere aldığım elmayı yiyeyim bari ben de. Üf, neredeydi su? Ha. Elma kafamdan büyük kesme. Bu yayın elmaları böyle. Her küçükler her şeyden büyük. Şanslıyım. Çok güzel olacak bir eminim yiyeceğiz. Öyle yemek mi sana? Bu ya çok güzel abi ya. Hep acı çekseler de desem dese. Dışarıda da oynayayım, harika ya harika.
Park niye yok ya? Benim için park koyarlar değil mi ya herhalde? Oh ne çabuk. Ne çabuk bitti be. Tam ben de tam yiyecekken bitti. <laughs> Su içeyim. Yemekten sonra ziyafet oluyor normalde. Su da bitti. Çıkıyor herhalde değil mi canım ya? Şurada bir tuvaletime bakayım. Bakma bakma. Söyle. Güzel be. Oralar çok gelmişsin. Hop kalktım. Elimi de yıkayayım. Fasulye fasulye fasulye. Fasulye fasulye fasulye. Fasulye fasulye. Ne oluyor ya? Neyse diğer sınıftan pat pat vuruyordu. Ben de oraya vurayım. <laughs> Hop. Hayır oğlum. Ha. Ben bunu çok sevdim abi ya. Annem geldi. Annem olsa aslında beni kıtır kıtır ama çok güzel anne. Hayır, yandan geliyor. La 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 uy uy uy. Çok güzel ya. Yaşasın. Çok eğlenceli. Artık öyle ağzına çıkarsınlar ya. Diğer de tel var oraya geldim. <laughs> Ah, sonunda geldiler binaya. Orada herhalde ellerimi çözeceksiniz değil mi ya? Bu sevdin herhalde küçük hanım. Sevdin tabii. İlk önce küçük hanım demiyorsunuz. Ne oldu size bakayım. Oh be. Sonunda. Yibi. <laughs> Güzel geldiler. Oh. Sık ya. <laughs> Hop. Of ya. Okulda bedende de böyle yapıyorduk. 15 dakika. Çık. Sadece beden. <laughs> Üf ya. Hop. Bir iki üç. Oo, yaşasın. Oo. <laughs> Dans böyle hop. Olmadı. <laughs> Hop. Hop. Hadi toparlayayım sudan. Hop. Tamam.
<laughs> Atamadım. Ah. Hop hop hop. Ya. Aa, kaçmaz mi komşu? Bir keresinde annem polislerden izin almıştı. Burada oynayabilir miyim demiştim. Komşunun çatısına gelmişti buradan şey yaparak. Hop. Aa. Üf. Hop. <laughs> Hop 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 hop. Çok eğlenceli. <laughs> At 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 at. <laughs> Eğlenceli bayağı. <laughs> Hadi ya. Pıtı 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 pıtı. <laughs> Yakaladım sizi. 15 dakika sonra. Ya, aa, polisler geldi. Benim şey yapmasınlar ya. Polis amcalar elimi şey yapmayın. Çok acıdı. Tamam be. Ne oldu ya? Neyse. Neyleyim sen? Ya pis olunca. Onlarla bir yerler var ama anlayamadım. 6 ay sonra. Üf, çok sıkıldım artık. Bir dur, bir yemek ye, bir beden ye. Ben ona beden diyorum. O dinlenme oluyor. Her şey var ya burada, bıktım. Ah, şurada bir şey mi var ya? Bugün var çok iyiyim. Ah, düştüm. Şuradan polis amcalar geliyor. Li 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 li. Abla sus. Sıkıntı bir yolculuğa çık. Abla sus. Sus. Sonunda be kısa bir yer seyahate çıkıyorlarmış. <laughs> Ben de şuradan hup. Sesi olayım. <laughs> Sonunda çıkış buldum. Kaç ay kalmıştı ya? Son 3 ay kala çıktım. Ya niye son üç? Niye? 5 ay kala. Çıkmam mısın? Abi ya. Üf, üf. Neyse. <laughs> Ay, canım acıdı. <laughs> Şöyle kıt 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 kıt. <laughs> Ya çok kötüsün.
Piu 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 piu. <laughs> Parkta oynayabilsem hayalimdi. Yo. Dizem çıkacak. <laughs> Çok özledim parkı. Uzun zamandır oynamıyordum. Ya. <laughs> Çok yaşasın ya. Sonunda bir çıkışı bu. <laughs> Ay, kardiyak da var. Bu yerde de kardiyak. Neyse kardiyak değil ya. Anlamadım. Ah! Polisler geldi. Kaçmalıyım.